Birlikte yayın açtım. Yine gördüğünüz gibi. Umarım güzel bir yayın olur diyelim. Hep soruyordunuz Hayri abi. Ben yandaki monitörü açabilirdim lan. Ya açamam. Yo açabilirim aslında. Neyse. Hep soruyordunuz abi ne yapıyorsun ne ediyorsun diye o bilgisayar başında. Yani hep şeye soruyordunuz. Abi nasıl ne yapıyorsun hep? Ne ediyorsun da bize konuşurken diyordun. Bugün sizle konuşurken ne yaptığımı bizzat kendiniz göreceğiniz. Ama ekranı çekemiyoruz. Öyle bir kötü huyu var. Yeni tripod aldık. Geldi. Onun şeyi. Şöyle bir yayına bakayım. Sambala. Bakayım nasıl gözüküyormuşuz arkadaşlar. Güzel gözüküyoruz galiba. Şöyle bakalım. Merhaba Hayri, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Oğlum nasıl ama 5000 yargı. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak. Babalar kim var? Hangi kutuplardasın? Evet arkadaşlar hep diyordunuz Hayri abi. Ne yapıyorsun bizle konuşurken? Arka planda ne yapıyorsun da bize göstermiyorsun? Allah size arka planda <laughs> olan şey bu kadar. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Arka planda olanlar bunlar. Arka planda bunlar oluyor. Başka hiçbir şey yaptığım yok arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Kötü gözüküyor olabilir. Şöyle kameraya bakmamaktan çok direkt ekrana bakıyorum çünkü. Benim bu arada arkadaşlar bu tarafta şey var. İz var. Ne iz diye soranlar olabilir. Ki sormazsınız. Yani kimse yok da. Ağlama. TikTok'ta açsam daha çok izlenebilirdin. <coughs> Mbappe. Ekran güzel Allah sabah mıydı akşam mıydı? Mbappe, Cristiano Ronaldo, Sui. Bakalım neler olacak. Chat'e bakıyorum da chat'te kimse bir şey yazmıyor. Corsair. Şöyle abi manifest. Manifest ne lan? İlk defa yanlış ismini söyledim. Manifest ne ya? Oğlum ben harbi dinlemediğim insanların niye ismi aklımda? Ben şarkı grubu olduğunu... O Mario Gomez! Mario Gomez aşağı doğru Export Mbappe! Kaleci. Böyle bir cam açık unuttum. Camın açık olduğunu unuttum. Oğlum saçımı dağıttım. Allah seni ne etmesin Hayri. Saçımı dağıttım yanlışlıkla değil mi? Evet saçımı dokundum galiba. Bakayım şu an nasıl? Hoş geldiniz arkadaşlar. Baba tak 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 tak. Evet. Lionel Messi de Santos Herrera. Ronaldo bu maç yapıyor. Mane kırmızı yemiş arkadaşlar. Onu üzdü beni. İzleyemiyorum. Türkiye yayını yok. Türkiye yayını yok değil. Abi Ronaldo'nun maçlarını eskiden veriyorlardı. Bu maçları vermiyorlardı tabi. Arabistan Pro Lig'in şey maçları. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo emekli oldu bu oyunda arkadaşlar. Gerçek hayattaki gibi aslında. 2025'in sonunda değiliz. 2026'daydım ben. 2026'da emekli olacak zaten Ronaldo. Gerçek hayattaki gibi emekli oldu. Bu kadar tesadüf olamaz.
<coughs> Ama sözleşmesi 2027'ye kadar. X-Bangor. Hoş geldiniz arkadaşlar yayına. Oo, ne oluyor ne? Beckham Abdülkadir, Abdülkadir. Kaleci. Kaleci dedi ki hayır dedi, geçemezsin. Saçıma bakıyorum da garip geldi diyor. Bak bazen doğal saçım güzel gözüküyor. Sonra o saçı ellerimle bozuyorum. Az önce yanlışlıkla oh oh oh. Hayır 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 hayır. Maştafen. Lekler. Lekler.